Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Clash Royale videosunda uzun zamandır tek kişilik hiç e, kupa kasmaya çalışmadığımı fark ettim. Savaşlar falan pek yapmadığımı fark ettim. Bir de bu e, yeni sezon olan sezon yirmi beş Tatil Royale hakkında hiç de video yapmadığımı fark ettim. Dedim artık yeter, biraz Clash Royale videosu da çekeyim. Stres falan da atayım, biraz da kupa kasayım dedim. E, bu sezonluk e, Pass Royale'ı almadım. E, işte E, bu atıcı ifadesi olsun, yeni gelen kule görünümü olsun falan. Kule görünümü fena değil aslında ama yani bana o kadar hitap etmediği için almamaya karar verdim en azından bu sezonluk. üç tane kule görünümüm var zaten şu bedava olan dışında. Kule görünümlerinden de genel olarak memnun olduğum için almamaya karar verdim. Bu arada sevgili arkadaşlar, Clash Royale serisini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Hadi bakalım, bari dev sandığı da açalım da öyle girelim. Tamam, destansı Joker kart, mızraklı goblin, iskelet ejderha, bomba kulesi. Yani şu mızraklı goblin vermesi efsaneviydi. Neyse, şu ödülleri de toplayalım sizlerle beraber. iki yüz elli tane sıradan e, Joker kart var ama önce e, şurada okları bir basayım ben. Şöyle bin elli iki taneye basayım. Okları geliştiririm ben daha sonra çünkü. Bir de sıradan Joker kartı basacak başka kart da olmadığı için kullanmam iyi oldu burada. Tamam, iki yüz elli taneyi aldık. Destansı takas jetonunu da aldık. yirmi beş tane des, e, Ender Joker kartımız var. E, bunu neye basabilirim acaba diye bir bakacağım şöyle bir. Alev topuna basayım. Alev topuna basabilirim. Aa, büyücüyü geliştirebiliyorum. Tamam. Büyücüyü geliştirebiliyorum. yirmi bin altına ihtiyacım var. Yoksa yirmi bin altın yapıp öyle kullanabilirim aslında ama yani yirmi beş tane Joker kartı için de beklemeye değmez ya. İksir golem gelsin. beş bin altın. yirmi beş tane daha Ender Joker kartımızı aldık. Mezar taşı olarak geldi. Sıradan takas jetonu. Ee, amacımız beş bin beş yüze çıkmak olacak bu video içerisinde en azından. Sonra ben üçüncü mücadele falan çıkıp en büyük hedefim şu anda şu elli taşı almak. Şu anda yüz yetmiş taşım var. Aa, kendi destemle giriyorum değil mi? Evet, kendi destemle giriyorum. yüz yetmiş taşım var. Hemen iki yüz elliye çıkartıp bir tane ifade almak istiyorum. Evet, Türk bir arkadaşla kapışacağız bu arada. Haydi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Eşek yoksa pasta ifadesiyle başlıyoruz. on iki seviye geleceğiz. En azından bizim destemiz max, e, halinde olduğu için en azından sadece kule görünümünden, kule seviyesinden dolayı ağlayabiliriz. Ve hala on bir seviye bu benim için bayağı sıkıntılı bir durum. Yani on bir seviye olmak demek max seviye, max seviye kartlara karşı şansın resmen kısmen olmaması demek. on üç seviye golem, hadi bakalım. Geri cadısı golem destesine karşı oynayacağız. Bir de bunun yıldırımı varsa bizi paket edecektir.
Umarım öyle bir şey olmaz. Gadget'ı en başta kullandı zaten. Cehennem ejderi varsa anında elektriği yapıştırırım. İyi Pekka'sı var. Tamam, şöyle yapalım. Bence de eğer yani bir Pekka'sını alt ettik. Golem hatamı engelledik. Daha iyi yapsaydım roketi belki yarasalar falan vuramazdı ve adam ya iksir atmak zorunda kalacaktı ya da belki vuramaz diye düşünüp kuleye vurmasını sağlayabilirdik Pekka'nın ama yapacak bir şey yok. Çakma atmak istemedim. İyi, en azından gadget'ını direkt attırtıyoruz. Bombacıyı çok kötü bir vakitte bıraktığı için bizim işimize geldi. Adamın okları var. Böyle sürekli bize havai fişeklerimizi ekarte etmeye çalışacaktır. Şöyle yapacağım. Tamam, bombacı da öldü zaten. Gayet iyi. Golem bu sefer vuracak ama maalesef elektro atacağım. Bir tane vuruşumda bayağı tehlikeli oluyor. Arkasıyla şöyle olunca elektrik şu anda önde olduğu için maalesef elektro oldu. Şöyle ben çakma yapayım. Gadget atacak büyük ihtimal ama pek de alır gadget'ını ya. Tek atar diye düşünüyorum. Tamam. Öyle mi Pekka? Yok, vuramadım. Olsun. Bayağı bir iksir harcattık adama. Şöyle gelip şöyle testleri bırakalım. Hemen bırakmayayım. Tamam. İkinci yapmayı iyiydi ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Büyük ihtimal buradan da gadget'ını atacak. Ben roketi bekleteceğim orada. Ne olur ne olmaz. Daha haydut atayım. Pek fena var ama keşke bir savaşta yavru ejder yapar. Neyse, altı bayağı tatlı oldu. Ben de attım. Eğer Pekka'yı vurabilirsem çok tatlı olacak. Yarasılar var. Pekka'yı vuramadım. Gayet tatlı. Evet, çok güzel. İlk maçımızı bu sayede kazandık diyebiliriz. Şu an beş olur. Çok büyük oldu. Şöyle bir yer yapalım. Savaş yapmayayım. Biraz savaş yapalım. Kupa yükselelim. Umarım karşımıza meta desteler falan gelmez. Tabi gelirse Golem de çok popüler bir deste ama hani işte Goblin fıçılı büyücülü desteler falan var ya, onlardan korkuyorum. Şöyle beş tane destansı joker karşısında aldık. Tam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi benim amacım e, yirmi bin altın yapıp büyücüyü geliştirmek. Sonra büyücüyü on iki seviye yapmak. on iki seviye yaptıktan sonra benim zaten e, bir tane şeyim var. E, Ender Kartlar kitabı var. Onun sayesinde büyücünün şeyini direkt dolduracağım. Orada yapabileceğim hiçbir şey yok ya. Adam çok fena yedi ya. Haydut koşmadı bana. Haydut da boşa gitti. Tesla da boşa gitti.
Allah seni ne yapmasın. Ya ilk Tesla başlamak istedim ama Tesla'yı harcamak istemedim. Niye harcamadım bilmiyorum ama bayağı berbat bir başlangıç oldu bizim için. Roketi anında atsaydım ama iksirim yoktu. Anında atamadığımız için çok kötü bir başlangıç oldu. Yapacak bir şey yok. Toparlamayı umut edeceğiz. Büyücüsü falan bayağı sıkıntısı çıkaracak bize. Prens öyle böyle savunuruz da büyücü çok sıkıntı. Bir de üstüne okları var. Herkes de ok alıyor nedense. Ne zaman havai fişekçiyle maç oynasam ok alan geliyor neredeyse. Peki. Savaşı üç kazandı. Acaba yine aynı şeyi mi yapacak? Prens büyücü yapıp direkt sol kuleyi de mi almaya çalışacak diye düşünmüyor değilim. Şöyle bir yapalım. Gayet güzel. Prens'i savunduk. Pekka sağ tarafa doğru gidiyor. Valkyrie atmak zorunda kaldı. Soldan da bir hasar verdik. Gayet güzel. Hay, çok talihsiz bir maç oldu. Gördüğünüz gibi kulenin canı altmış dokuz kaldı. Tam da Valkyrie kuleye vardı varacakken. Kapı falan çaldı bu arada. Bundan dolayı kaydı durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Bir yenilgi, bir galibiyetti şu anda. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben yine Pekka başladım ama umarım ağzımıza almazlar. Ya çok kötü oldu o ya. Gerçekten başlangıç. Benim başlangıçla alakalı ciddi problemlerim var. Gerçekten genellikle böyle kötü başlangıç attığım anda hani cezalandırılmak yerine anında oyundan oluyorum. Pekka eriyecek. Pekka eriyecek. En azından bu çok güzel. Çok güzel. Elektro boşa gitti büyük ihtimal. Aa, evet. Neyse en azından güzel hasar verdik. Bu sefer o kadar kötü başlamadık. Çok güzel. Haydut bayağı vurdu hatta. Bu haydut max seviye olunca bayağı bir can yakıyor gerçekten. Sesi çok şuraya getirsem yeter ya. Sonra ses problemi oluyor falan. Benim oyun sesi çok da az da olmasın. Böyle ideal bir seviyede tutalım. Kulenin canının yarısına kadar indirdik. Adam devre oynuyor. Bizde de Pekka var kardeşim. Hadi bakayım. Minyonları var. Buz var. Buz büyücüsü var. Valkyrie var. Büyücüsü var. Yani büyücüyü anında ekart edebilirim. Zaten büyücü devden hızlı koştuğu için şöyle yaptım ama büyücü düşecek. Hem de boşa gitmiş oldu. Hem de büyücüsünü ekart etmiş oldum. Havai fişekçiyle beraber şu minyonları bir temizliyoruz.
Gayet tatlı. Haydut buz güçlüğüne atlayaydı bu arada. Pekka onu itmeydi. Büyük ihtimal patlardı o kule şu an. Bravo havai fişekçi gerçekten. Ana kuleye çektin ya. Helal olsun ya. Benim havai fişekçiler hep böyle arkadaşlar. Oyunu trollüyor. Neyse. Çok da problem olacağını düşünmüyorum. Olmadı roket atar oynarız. üç tane rokete zaten ee, kuleyi alırız. İksirim olsaydı, sıra rokette olsaydı hatta roket direkt atmıştım. Büyük ihtimal dev atacak şimdi. Aynen öyle. Tamam, minyonlar minyonlar ölecek orada. Şöyle hallettik. Bu buz güçlüğünü öldürdük. Gayet güzel bir atak yapıyoruz arkadaşlar. Çok tehlikeli bir atak yapıyoruz gerçekten. Tamam, çok güzel. Evet, adeta bunu da aldık. Hiç yani şu an ne yapsak boş gibi bir şey. Çünkü haydut arkadan yaşıyor. Tamam, bir rokete düşecek. Şöyle oynamaya devam edelim. Hiç farkında değilmiş gibi. Tamam, altı roket. Tamam, altı roket. Gayet güzel. Bol şans. Evet, ikinci galibiyetimiz kazandık. Bir maç daha atalım, bir ma- maç daha atalım. Maçın sonunda da videoyu sizlerle beraber sonlandırırız. Zaten on bir dakika olmuş. Şöyle bir çekişmeli maç falan olursa aslında çok tatlı bir sonuç olur. Bakalım. Bol şans. Bizde aynı kule görünümü var. Pestoy'u da almış bu sezonda. Aha, metal. Aha. Fıçı destesi. Hadi bakayım. Hoppa. Adamı hissettim şahsen. Adamı öyle bir hissettim ki. Fıçısı boşa gitti. Gayet tatlı ama adam e, maalesef ki metadaydı. Birazdan da şövalye atar o. Gerçekten dönmedim mi Valkyrie ona? Neyse, yapacak bir şey yok. Prenses falan da atar. Evet, şövalye. Klasik. Şimdi ben arkaya bir şey atmaya kalksam anda prenses karşılık verecek.
Let's go.
Ve roket atayım mı? Üstüne saldırır hatta. Fıçıyı falan atar gerekirse Tesla'yı attı. Şu anda çaresiziz. Tesla'yı korumak istedim. Koruyamadı. Biraz geç kaldı. Şöyle yapalım hemen. Hop, anında iki golden yedi o da. En azından Valkür'ü erken bir şekilde kullanabilirsek, seri bir şekilde kullanabilirsek bir tutma şansımız var. Ya da bir dakikayı bekleyeceğiz. Mecbur.
Çatı atacak kesin. Havai fişekçiye falan. Valkür vuramadı. Valkür vursa çok tatlı olurdu. Kesin koruyacak prensesi. Koruyamadı. Tamam. Şöyle yapalım. Çok büyük ihtimal fıçı atacak yine. Tamam, buzlu attı. Şu anda desteği döndürüyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok vurdu tabii ki de. Nefret ediyorum şu fıçıdan ya. Gerçekten o kadar nefret ediyorum ki. Yani fıçıya karşı oynadığım yirmi tane maçın on dokuzunda kaybediyorum. O bir tanesinde de talihsizlik oluyor adamda, öyle kazanıyorum. Yani normalde onda da kaybediyorum. Şansa bala kazanıyorum diyebilirim. Eğer yanlışlıkla fıçıyı atabilirsek güzel bir atak yapıp o şekilde halledebiliriz. Adamda roket de vardı bu arada. Kesin. Tabii şövalye değil. Neyse çok tatlı. Çok vuruyor abi ya. Sürekli sol sağdan da vuracak. Ama yapacak bir şey yok. Yürüyen Tesla da vuruyor. Yani ben istediğimi yapayım. Gerçekten istediğimi yapayım. Gereken sonucu alamayacağım. Gördüğünüz gibi adam gerekirse iki üç tane Tesla ile aynı anda oynar. Yani deste gereği kartlarının hepsini sonuna kadar korumak zorunda. Korumazsa kaybeder çünkü. Ve destesi de bir olduğu için bir şey yapamıyor. Şu anda şansım şu an. Oldu oldu olmadı. G G diyebilirim. Büyük ihtimal G G ya. G G ya. Ve bayağı G G. Şövalye de oradaydı ya. Üstüne prenses vurdu. Büyük ihtimal G G ama bakalım. Bakalım belki şansımız döner, bir şey olur. Ha bu arada maç bitsin de tomruk kartını maxlayayım. Kitaplar kitabını ben kullanmadım da hala. Büyülü parayı da kullanmadım. Ben oradan e, maxladım tomruğu. O bağlı olarak. Nefret ediyorum şu metadorlardan ya. Nefret ediyorum şu fıçı destesinden ya. İki yenilgi, iki galibiyetle videomuzu sonlandıracağız. Yani başladığımız yere geri döndük diyebiliriz. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen Tomruğun olduğu yere inelim. Hemen kitaplar kitabını kullanalım. Oh temiz. Ardından büyülü parayı da kullandık mı? Evet. Tomruk kartını da maxlamış olduk. Maxlamış olduğumuz galiba üçüncü efsanevi kart. Çok emin olmamakla birlikte.
Ee, Elektro Max, Haydut Max, evet bir de Tomruğu da maxlamış olduk. Bu sezon bir de şey var. otuz beşinci kademeye geldiğinizde Destansı kitabı geliyor. Destansı kitabını da Elektro Ejderha için kullanacağım. Çünkü kendisi şu an on iki seviye. Gelecek sezon Pet Royale'ı alırsam da, e, Cehennem Ejderini bu sefer maxlamayı hedefliyorum. Çünkü Cehennem Ejderinden şu an altı tane var. Hatta kullanayım şu iki tane zafer kartı. Cehennem Ejderini on iki yapacağım. Belki gelecek sezon efsanevi kitap gelir. Onu bilmiyorum. Emin olmamakla birlikte. O gelirse ama kitaplar kitabını kullanmam gerek kalmaz. Bakalım. on iki seviye olmamız da bayağı bir az kaldı. Şu anki hedefim büyücüyü geliştirmek olacak. Şu an kaç tecrübe puanı verecek? altı yüz falan. Biraz daha para biriktirdiğimizde en azından on iki seviye olacağız ve kazanma şansımızı bir hayli bir arttıracaktır. Neyse, daha fazla uzatmadan videoyu artık burada sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu arada son olarak buradaki taş sandıkların hiçbirini açmayacağım. Ayın sonunda özel bir sandık açılım videosu yapacağım. Normalde zaten hep yaptığım bir şeydi bu. Ama P S Royale almaya başladığım zamandan beri bunu adam akıllı yapamıyordum. Ondan dolayı ayın sonunda bir sandık açılım videosu gelecek. Haberiniz olsun. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür, teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz ve başka içeriklerimizden de haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.